İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille le ve men yudlil felen hadiye le. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike le ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu amma ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evela ya'lemune ennallâhe ya'lemu ma yusirrûne ve ma yu'linûn ve minhum ummiyûne lâ ya'lemûnel kitâbe illâ emâniyye ve inhum illâ yadhunnûn. Ve kad zemallâhu ellezîne yekra'ûnel Kur'âne bilâ fehmi ma'nehu fekâle teâlâ ve minhum ummiyûne lâ ya'lemûnel kitâb illâ emâniyye ey tilaveten bila fehm vel murade min inzalil Kur'an fehmu ma'aniye vel amelu bih la mucerredu tilave. Evet kıymetli arkadaşlar, Tevbe ayı olan Ramazan isimli sohbetlerimize devam ediyoruz. Bugünkü mevzumuz da Kur'an ve Ramazan. Ramazan aynı zamanda Kur'an ayıdır. Ki alemlere Rab olan Allah Kur'an'ı bu ayda indirmiştir. Kur'an bu ayda nazil olmuştur. Kur'an bütün alemler için öğüttür, zikirdir, hidayettir ve kurtuluştur. Allah kime Kur'an'ı gönderdiyse onun için dünyada kaybolma, ahirette de şakavete yani mahrumluğa düşme söz konusu değildir. Yani her kim Kur'an'la amel ederse dünyada şaşırmaz, ahirette de şakavete yani bedbahlığa uğramaz. Bedbahtlık ne demektir? Kısaca bunu izah edelim. Bedbahtlık bir diğer ismi bahtsızlık. Yani daha çok örfte bu kısmetsizlik anlamında kullanılıyor ama kısmet biraz daha cahili bir kavram olduğundan dolayı biz bunu bedbahtlık olarak tanımlasak daha doğru olur. Bedbahtlık esasında Allah'ın rahmetinde, cennette, Allah'ın cemalini görmekten mahrum olmak demektir. Tabi en büyük bedbahtlık budur. Yoksa bir insanın dünyada işte belli imtihanlarla imtihan olup da bunun sonucunda insanlar tarafında bedbaht olarak isimlendirilmesi normal bir durum değildir. Esas bedbahtlık Allah'ın cemalini görmekten mahrum olma, ahirette iflas etme, müflis olma ve tabii ki cennette mahrum olmaktır. İşte Kur'an dediğimiz gibi dünya ve ahirette emniyetin, dünya ve ahirette selametin adresidir. Selameti isteyen Kur'an'a sarılsın. Emniyette olmak isteyen Kur'an'a sarılsın. Kurtuluş isteyen Kur'an'a sarılsın. Dünyada izzetli yaşamak isteyen Kur'an'a sarılsın. Bütün daha zikredeceğimiz hususların tamamı için emniyette olmak isteyen her kim olursa olsun Kur'an'a sarılması gerekiyor. İşte Ramazan aynı zamanda Kur'an ayı olduğunu başta ifade etmiştik. Fakat bugün içerisinde yaşamış olduğumuz toplum böyle hidayete götüren, dünyada kaybolmamaya, ahirette de şakavete düşmeme garanti eden Kur'an'ı dediğimiz şekilde okumak ve onunla amel etmek yerine daha çok böyle Kur'an'da hiçbir anlamı olmayacak veya Allah'ın kendilerini mükellef tutmamış olduğu hususlara Kur'an'ı okuyorlar veya onu sağa sola, yani etrafa yaymaya çalışıyorlar. Konuyla alakalı okumuş olduğumuz ayeti aktaracağız. Özellikle Ramazan'da insanlar arasında mukabele, yani karşılıklı Kur'an okuma dediğimiz toplantıları, işte halkaları düzenlenir. Buralarda Kur'an-ı Kerim'i Rabbimizin bizde indirmiş olduğu ve onun içerisinde bize fert ve toplum olarak uymamız gereken emir ve nehileri öğrenip, anlayıp onlar üzerinde fehmetme, tevekkür etme, tezekkür etmeden daha ziyade hiç alakası, hiç ilgisi olmayan hususlara yoğunlaşıyorlar insanlar. Mesela kadınlar arasında çok yaygın olan, özellikle Kur'an-ı Kerim'in mufassal sureleri demiş olduğumuz, yani böyle Ara, sürekli araların girmiş olduğu sureler demiş olduğumuz surelere geldikleri zaman kendilerince isimlerini hamimler koydukları ve insanlar bu hamimlere geldikleri zaman burada çeşitli ürünler, işte pirinç, mercimek, bulgur, su, tuz ve benzeri daha birçok şeyleri böyle bir araya toplayıp güya bu hamimlerde işte dilek tutulduğu zaman ve insanların herhangi bir isteği olduğu zaman o dilek gerçekleşiyormuş tarzında böyle meseleyi kendilerince halletmeye çalışıyorlar. Dikkat ederseniz kendilerince bunu diyoruz. Bunun aslı ve astarı kesinlikle yoktur. Bu en hafif ifadeyle cehalettir. Çünkü Allah Kur'an'ı bunun için bizlere göndermemiştir. Aksine Allah Kur'an'ı demiş olduğumuz gibi bize dünyada kayıp olmamak ve ahirette de şakavete düşmemek için göndermiştir. Şimdi konuyla alakalı girişte okumuş olduğumuz ayeti izaha geçecek olursak, alemler Rabbi olan Allah bizden önceki ehli kitabın düşmüş olduğu korkunç ve vehameti bizlere bildirerek aynı duruma bizim de düşmememiz için, bizim de aynı sapkınlığa ve yanlışlığa düşmememiz için bizleri uyarıyor Rabbimiz. Tabi ayetlerin çok öncesinde var ama biz özellikle konumuzla alakalı olan ayette direkt alarak meseleyi izah etmeye çalışacağız. Öncelikle Rabbimiz bizlere buyuruyor ki: "Evela ya'lemune ennallaha ya'lemu ma yusirrune ve ma yu'linun." Onlar bilmiyorlar mı ki, yani özellikle ehl-i kitapta olan kimseler kendi aralarında işte biz yanlış üzerine olmamıza rağmen hani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun arkadaşları bize bir şey tebliğ ettikleri zaman veya bize bir şey söyledikleri zaman sırf bizim açımız olmaması için onların söyledikleri hak da olsa bunları inkar edelim tarzında veya gizleyelim tarzında kendi aralarında anlaşma yapıyorlar. Rabbimiz de buyuruyor ki: "Evela ya'lemune ennallaha ya'lemu ma yusirrune ma yu'linun." Onlar bilmiyorlar mı ki onların gizlediklerini de açıkladıklarını da alemlere Rabbi olan Allah bilir. Yani onların her hali, onların her durumu Allah'a ayandır. Allah'a gizli değildir. Devamda Rabbimiz diyor ki: "Ve minhum ummiyune la ya'lemunel kitab." Onlarda kimileri de vardır ki ve öyleleri de vardır ki ümmidirler. Kitabı bilmezler. Yani şöyle, bizler tabi bu ayete böyle düz bir şekilde birçok anlamlar yükleyebiliriz. Ama biz bu ayeti önce mana vererek sonra da İbn-i Recep'in kitabında zikrettiği şekliyle, yani alimlerin anladığı şekliyle izah etmeye gayret edeceğiz. Ayet bizlere diyor ki ve minhum ummiyune la ya'lemune kitab. Onlardan kimileri de vardır ki ve öyleleri de vardır ki kitabı bilmezler. Yani Allah'ın Celle ve Ala'nın göndermiş olduğu kitabı bilmezler. İlla emaniye. Ancak bir kısım kuruntulara sahipler. Yani bir kısım temennileri vardır. Kendi kendilerine oluşturdukları, kendi kendilerine uydurdukları kuruntularıdır. Şöyle, onlar insanlar nazarında, insanlar gözünde alim, ilmi bilen, kitabı bilen, ilim sahibi kimseler olarak görülürler ve insanlar onlara bu gözle bakarlar. Bugünkü isimle insanlar onları hoca olarak görürler. Onları Allah'ın dininin öğreticileri olarak görürler ve onların kitabın varisleri olarak görürler. İnsanlar böyle görürler onları. Çünkü insanlar zaten Allah'ın dininde haberleri yok genel anlamda. Dolayısıyla ayet bizlere diyor ki onlar da öyleler de vardır ki kitabı bilmezler. Bildikleri sadece kendi kuruntularıdır. Kendi kuruntularını, kendi hevalarını, kendi heveslerini, kendi uydurmuş oldukları şeyleri insanlara Allah'ın dini diye takdim ederler. Ve inhum illa yezunnun. Onlar ancak zanna tabi olurlar diyor Rabbimiz. Yani onların bilmiş oldukları, insanlara sunmuş oldukları hakka dair herhangi bir şey değildir. Onların söyledikleri, onların aktardıkları ancak ve ancak zandır diyor Rabbimiz. Zan ise hakta hiçbir şey ifade etmez. Şimdi ayetin anlamı böyle. Tabii ki Selef-i Salihin yani müfessirler bu ayette neleri anlamışlarsa şimdi İbn Recep'in eserinde bunu aktaralım. İbn Recep diyor ki وَقَدْ زَمَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ يَقْرَؤُنَ الْقُرْآنَ بِلَا فَمْ. Allah Celle ve Ala Kur'an-ı Kerim'i fehimsiz, yani fehmetmeden, düşünmeden, anlamadan, fıkh etmeden okumayı zemmetmiştir diyor. Şöyle, neyi ma'nahu, Kur'an'ın manasını fehmetmeden, fıkh etmeden, düşünmeden okumayı Allah zemmetmiştir. Yani ne yapmıştır? Kötülemiştir. Şöyle diyelim. Bir insan Kur'an okuyor. Yukarıda vermiş olduğumuz örneklerdeki gibi. Örneğin Yasin suresine geldiği zaman şu dilek gerçekleşsin diye okuyorsa, falanca süreye geldiği zaman işte şu gıda maddelerini ortaya koyalım işte şu bereket hasıl oluyorsa gibi hiç Allah'ın emretmemiş olduğu, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan varit olmayan şeyler, hiçbir ilgisi alakası olmayan, sadece kendi zanlarında ve kuruntularına ibaret olan hususları getirip insanlara sanki bunu Allah emretmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylemiş, insanlara bu şekilde Sunup ve insanlara bunu teşvik etmek zemmedilmiştir. Halbuki bir insan diyelim ki Bakara suresini okuyor. Faraza birinci sayfasında müminlerden söz ediyor alemde Rab olan Allah. Kurtuluşa eren kimlerdir? İnsanı kurtuluşa götüren şeyler nelerdir? İkinci sayfanın başına alemde Rab olan Allah kafirlerin hallerine söz eder. Kafirlerin böyle tabir yerindeyse ölü kimseler olduğunu bizlere buyurur. Yani onlara hakkın söylenmesi, inzar edilmeleri, uyarılmaları onlar için bir anlam ifade etmez. Kesinlikle iman etmezler diyor Rabbimiz. Bunu böyle düşünmek. Devamda alemde Rab olan Allah münafık kimselerin hallerinde söz eder. Dördüncü sayfaya geçtiğimiz zaman alemde Rab olan Allah Bakara suresinde cennet ve onun içerisindeki nimetlerde ve salih amel işleyen kimselerin hallerinde bize örnek verir. Beşinci sayfaya geçtiğimiz zaman alemde Rab olan Allah yeryüzündeki insanlığın imtihanı yani başlangıcına söz eder. Halifeyi yaratmasına söz eder. Şimdi bir insan bunları düşünmesi gerekirken alemde Rab olan Allah buralarda bizlere neleri istiyor? Bu örnekleri bize vermekle ne demek istiyor? Bunları düşünmesi gerekirken dediğim gibi aksine Bakara suresini bugün okuyacaksak veya ikinci cüzü okuyacaksak ortaya buğdayı, mercimek, işte fasulye koyalım, şöyle şöyle olacak. Alakası yok. İbn-i Recep diyor ki Allah manası fehmedilmeden okunan Kur'an'ı ne yapmıştır? Zemmetmiştir, kötülemiştir. Güzel sesli okuyabilirsin. Güzel seslerle terennüm edebilirsin. Manasını okumadan, fehmetmeden, manasını anlamadan, fehmetmeden okuyorsan bu Allah katına kötülenmiş olan bir durumdur. Okuduğun Kur'an da olsa böyledir. Devamında diyor ki fekale teala, alemler Rabbi olan Allah, işte konumuzla alakalı olan ayet. Ve minhum ümmiyune la ya'lemune kitab. Onlarda kimilerde vardır ki ümmidirler. Kitabı bilmezler. İnsanlar katında kitabı okuduklarından dolayı, kitapla hemhal olduklarından dolayı, kitapla sürekli haşir neşir olduklarından dolayı insanlar nazarında kitabı ehli olarak görülebilirler. Yani sanki kitabı biliyorlar olarak algılanabilir. Ama onlar kitapta hiçbir ilimleri yok. İlla emaniye. Onlarda olan tek bir şey var. Kuruntu, zan, vehimlerdir. Şimdi insan bir vehmi, bir kuruntuyu böyle kendisine oluştura oluştura en sonunda onu hak olarak algılamaya başlar ve bunu bu sefer sağa sola yaymaya başlar. İbn-i Recep bu ayeti tefsir ederken diyor ki ey tilaveten bila fehmin, yani Kur'an'ın tilaveti fehimsiz okumak demektir. Yani onların kitapta bir bilgileri yoktur. Onların bildikleri temennidir. Manası Kur'an'ı fehimsiz olarak, Kur'an'ı fıkıhsız olarak, Kur'an'ı düşünmeden okumaktır. Vel murade min inzalil Kur'an, murad Kur'an'ın nazil olduğu fehmu maaniye, Yani inzal olduğu manadan okumak demektir. Yani Kur'an hangi gaye uğruna inzal oldu? Niçin nazil oldu? Kur'an yeryüzündeki bütün beşeri düzenleri değiştirmek için Allah'a baş kaldıran, yeryüzünde ilahlık iddiasında bulunan tağuti ve batıl rejimleri, batıl düşünceleri, pagan kültürleri yok etmek, değiştirmek için indi. Yeryüzünde kulluğu Allah'a tesis etmek için indi Kur'an-ı Kerim. Kur'an bundan dolayı indi. Yoksa birileri sadece mezarlarda okunan, fal kitabı olarak bakılan veya işte hamimleri okunduğu zaman bereket hasıl olsun diye mercimek, işte soğan, efendim işte bulgur vesaire ortaya konulup da veya şu dileği tuttum da şu dileğim gerçekleşti, falanca sürede şu dilek tutulursa gerçekleşir diye değil. Kur'an yeryüzüne geliş gayesi birey ve toplum olarak Allah'ın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'le vaaz etmiş olduğu şeriat yeryüzünde Resulullah Risalete başladığı günden kıyamete kadar yaşansın, tesis edilsin diye indirilmiştir. Allah Celle ve Ala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i göndermekle yeryüzünde kendisine baş kaldıran, onun ilahını kabul etmeyen, çeşitli tanrılar üreten kimselerin bu batıl akidelerini yok edip yeryüzünde Allah'ın istediği Muhammedi düzenin oluşup kıyamete kadar bunun hükmü devam etsin diyedir. Devamında diyor ki vel amelu bi, Kur'an kendisiyle amel edilsin diye indirildi. La mücerredu tilaveti. Mücerret bir tilavet, yani sadece kuru kuruya okunsun diye değil.
Ders yapar. Ders yaparken.
Kuru kuruya Bakara suresini okudu. Ne dedi? Allah böyle bir tilavet istemiyor Celle ve Ala. Veya Ali İmran suresini okudu. Böyle mücerret kuru kuruya Ali İmran suresinde alemler Rab olan Allah ne dedi? Bu değil. Nisa suresini okudu. Aile hukukunu, eşler arasındaki hukuk, mirasın taksimi ve diğer hususlar. Bunlar anlaşılsın, bunlar fehmedilsin, bunlar üzerine tedebbür edilsin, tezekkür edilsin diye alemler Rab olan Allah bu kitabı indirdi. İbn Hacer, İbn Recep diyor ki, Kur'an amel edilsin ve manası fehmedilsin diye alemler Rab olan Allah kitabı bundan dolayı indirdi. İşte Bakara suresi ayet 78'deki onlarda kimilerde vardır ki ve onlarda öyleler de vardır ki kitapta ve minhum ummiyune la ya'lemune kitap. Ümmidirler, kitapta bir ilimleri yoktur. Ümmilik herhangi bir ilim tahsil etmemiş anlamındadır lügatte.
Dolayısıyla onlar ümmidirler. Yani kitapta herhangi bir bilgileri yoktur. İlla emaniyye. Ancak bir takım kuruntular insanlara sunarlar. Bir takım kuruntular oluşturmuşlar ve bunları din diye kendileri de buna yapışmışlar ve insanlara da bunu sunarlar. Allah'ın istediği din bu değildir. İbn Recep bu ayetin tefsirinde diyor ki Allah böyle bir manası düşünülmeden okunan Kur'an'ı zemmetmiştir. Daha niye? Yukarıda verilmiş olduğumuz ayeti örnek verdikten sonra yani fehmedilmeden okunan tilavet zemmedilmiştir. Gaye, buradaki gaye nedir? Buradaki gaye Kur'an'ın manası fehmedilip onunla amel edilsin diye okunur. Kur'an'ı okuduğu halde hala beşeri düzenlere mehdü senalarda bulunan, ırkçılık peşinde koşan, Allah'ın zemetmiş olduğu, yani kötülemiş olduğu işlerin peşine düşen bir kimse Allah'ın istediği şekilde Kur'an'ı okumamıştır. Kur'an yeryüzünde kulluğun tamamını birey ve toplum olarak Allah'a tesis edilsin, Allah'a has kılınsın diye gelmiştir. Bu şekilde okunmayan, anlaşılmayan Kur'an sadece ve sadece bugün aktarmış olduğumuz Bakara suresi 78. ayette onlarda kimileri de vardır ki ve öyleleri de vardır ki herhangi bir ilimleri yoktur. Ümmidirler, kitaba dair bir bilgiler yoktur. Bildikleri ancak ve ancak kuruntudur, temenidir. Toparlamamız gerekirse kıymetli arkadaşlar. Ramazan aynı zamanda Kur'an ayıdır. Kur'an bu ayda nazil olmuştur. Bizler bu ayda tevbe etmemiz, yani dönmemiz gereken en önemli hususlarda birisi de bugüne kadar Rabbimizin bize göndermiş olduğu bu kitabı, Kitab-ı Kerim'i onun bize istediği şekliyle, Resulullah'ın tarif ettiği şekliyle okuyup, anlayıp ve bunu insanlara götürmek mükellefiz biz bununla. Eğer bugüne kadar bunu hala anlamadıysak bundan da tevbe edip Ramazan'ı fırsat bilip bundan sonraki hayatımızı bu doğrultuda yaşamaya gayret etmek. Yani Kur'an'ı Allah'ın bize emrettiği şekilde, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tarif ettiği şekilde okuyup bu şekilde yaşamaya ve bunu bütün insanlara götürmeye gayret etmek. Allah Celle ve Ala bunun farkında olup ve bu şekilde önce kendisi buna ram olup ve başkalarına da götüren kullardan bizlere eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.